Herkese merhabalar. Herkesin ortak sorusu yargı paketi, yeni yargı paketi gündemde mi? Evet, gündemde. on birinci ve on ikinci yargı paketi gündemde. on birinci yargı paketi sanırım ceza, on ikinci yargı paketinin de hukukla ilgili olması, yani hukuk davalarını düzenleyen bir paket olması bekleniyor. Neler var? Benim, e, araştırmalarıma göre şu hususların olduğu görülüyor. Bilişim suçları ile ilgili olarak bir kere yargı araçlarının güçlendirilmesi gündemde. Telefon ve internet dolandırıcılığı ile ilgili yeni bir düzenleme, e, geliyor. Kutlama ve toplu etkinliklerde havaya ateş açılması, özellikle kuru sıkı tabanca kullanılması hususuyla cezanın hususunda cezanın ağ-, ağırlaştırılması gündemde. E, daha önceki paketten kalan trafikte trafik kavgaları ile ilgili, e, düzenleme vardı. Araçtan inmenin suç sayılması gündemde. Çocuklar için yaş aralığı değiştiriliyor. Ortaklığın giderilmesi davasında rayiç bedel üzerinden bir dava açılabilecek ve herkesin kafasında tek bir soru var. Af veya buna benzer infaz düzenlemesi gündemde mi? Bu Covid affı da dahil olmak üzere on birinci ve on ikinci pakette görme ihtimalimiz yüksek. Detaylar geldiği zaman bunu paylaşacağım. Herkese saygılar, selamlar.